Selamlar gençler. Sizlerle birlikte King Roleplay'deyiz. Benim de sunucunun sahibi ve developer'ı var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi.
Bahsedin bakalım nedir, nerede geçiyor, hard mı global mi, sesli yazılımı alalım onları.
Abi sunucumuz medium konsept abi.
Evet.
Para kasması ve herhangi bir şeyi kolay bir şekilde para kasabiliyorsunuz. Şöyle ki abi harita sistemimize görüyorsunuz yani bir sürü mesleğimiz falan var. Araçlar falan hani modumuz var.
Var oğlu var yani.
Aynen.
Donate'ler, donate diyor. Arkadaki araçlarda çekiliş değil mi? Oruç kafaya vurdu.
Aynen abi. Çekilişle vereceğiz abi.
<laughs> Okey, güzel abi.
Evet abi.
Discord'da zaten odası olur. Sunucu sesli bu arada, onun da bilgisini verelim. Şimdi biz sistemlere geçelim. Şimdi geldik bu alana.
Abi
Burada kasinocu abla var. Hazır diyelim önce. Sonra kart çek mi diyoruz.
aynen abi 21 sayısını tutturmaya çalışıyorsun burada.
Evet. Orada
Zaten klasik.
Aynen, bildiğimiz klasik bir
Aynen.
klasik Blackjack mantığı var.
kasino. Aynen öyle. 20'li tutturursan parayı koyuyorsun. Ben 15 bahis miktarı falan filan.
Aynen.
Bu şekilde takılabiliyorsunuz gençler. Sonrasında NPC'ye tıklayınca geri çıkıyor. Evet gençler, şimdi öncelikle bir F panellerine bakalım. F1'e bastık. Burada hangi mesleğin ne kadar verdiği, komutlar ve sosyal medya var. Tıklayıp kopyalayabiliyorsunuz. F2 rapor paneli bu şekilde. Devam ediyor. F4'te modları aç kapa yapabiliyorsunuz. F7'de Crosshair panelimiz var. F9'da animasyon, dans stilleri falan birebir fivem bu arada. Mouse'la hareket ettiriyorsunuz. 10 numara olmuş.
Evet abi. Geri çıkmak için silme tuşuna basarsanız chatte normalde çıkıyor.
Tam onu <laughs> Aynen, tam onu soracaktım. F10 panelimiz sade. F11'e gelince şöyle bir harita var. Bu bilindik fakat yine de bahsedeyim. Gece olunca bu gece şeklinde gözüküyor. Gündüz olunca da gündüz radarda dahil. Ve ayrıyetten slash HUD muydu? Aynen. Modern HUD seçiyorsunuz.
Evet abi.
Modern HUD 2'de var. Klasik HUD var. Ayrıyetten sade var. Vallahi biz sadelikten yanayızdır. Fakat gençler seviyor. Şöyle modernden devam edelim derken nereye geldik? Tabii ki de idle gezi. Burada dizel süper ev falan filan var. Şık olmuş. Opet. İçeride de market girişi mevcut. Buradan direkt teyzeye doğru falan tıklayabiliyorsunuz. Güzel güzel işinizi.
Buralara masa falan eklenecek de abi.
Tabii biz yine erken çekiyoruz videoyu. Siz zaten geldiğinizde bambaşka bir şey göreceksiniz.
Burada daha böyle hani ayrıcalık katsın diye ben hani oyuncular zevk alsın diye buradan bir aşağı köprü yaptık böyle.
Doğrudur.
Yukarı sosyal rol çevirsinler de yukarıda masalar falan var.
Güzel bir köprü var. Aynen, baya baya güzel. Evet, şimdi donate map'leri gösteriyoruz gençler size. Burası.
Öncelikle burası bir inşaat map'i. Sunucumuz Vol 2 güncellemesine girdiği zaman buraya yeni bir mekan açılacak. Yani Vol 2 içinde hazırlıklar var sunucu içerisinde.
Aynen öyle. Satışa falan vesaire konulacak yani.
Okey. Şimdiden ayarlamışsınız onu yani.
Burada da abi güzel bir sosyal IP alanımız var. İstersen gel buraya uçak. Burası abi sosyal IP bir alan abi. Burada hani arkadaşlarınızla rol çevirebileceğiniz güzel bir alan.
Aynen. Tam idle gezin orada bulunuyor gençler. Kulübün üstünde. Burada da sosyal RP'lerinizi yapabileceksiniz.
Bu arada sunucuda senden geldiğini belirten çekiliş olarak olmazsa buradan iki tane daire de verelim. Burası
Oo, güzel.
Aynen öyle.
normalde donate.
Şimdi giriş yapıyorum önce, nereden girdiklerini görsünler diye. Sahilde deniz fenerinden şöyle geldiniz gençler.
Tamam.
Burası donate siteler. Burada benden geldiğinizi belirttiğiniz takdirde iki tane daireyi çekilişle verecekler. Artık hangileri olur orası sürprizimiz olsun diyelim. Sunucuya özel site burası. Onu bir daha belirteyim size. Malikanesinden tutun konser alanına kadar var. Yani öyle söyleyelim. Villası da var. Garajlı villası falan var hatta. Burada büyük ihtimal sunucunun zenginleri takılır. Ayrıyetten biraz daha sol tarafta kalan iskele kısmına geldiğimizde donate güzel bir mafya mekanı görüyorsunuz gençler. İçeriye şöyle bir bakalım hep beraber. Konteyner falan var, hani mal kaçırma rollerine girecekseniz diye. İçeriye de güzel bir interior açıldığı zaman arkası manzaralı güzel bir malikane mevcut. Gençler güzel bir mekana daha geldik. Şöyle bakalım, baya baya uğraşılmış gibi. Ayrı ayrı odaları var. İçerisinden dışarı izleyebiliyorsunuz. Mekan ayrıyetten exterior, onu da belirtelim. Burada güzel güzel roller dönebilir. Vallahi zengin olan burayı kapar diye düşünüyorum. Helikopter pisti bile var. Gelir burayı kullanırsınız.
Bir de ayrıca abi aşağıda otoparkı da var, onu gösterebilirsin şöyle. Yolu falan da var.
Ha, şuradan girdim. Aynen. Şurada otoparkı var beyler. Ayrıyetten kendine ait bir yolu bile var. Hani şuradan geldikten sonra burası kendi yolu göstermiş olayım. Gençler geldik çete mahallelerine. Biliyorsunuz çete rolleri güzeldir. Şu görmüş olduğunuz mekanı fazla üye sayısıyla gelen bir çete ekibine verilecekmiş, bilginiz olsun. Baya baya kapsamlı. Sunucuya geldiğinizde zaten detaylıca inceleyebileceksiniz. Geldik kuyumcu soygununa. Doğru mudur? Aynen. Şöyle dışarıya da çıkalım. Tam 5M'de nerede yapılıyorsa San Andreas'ta oraya getirilmiş. Güzel de bir sistem. İçeriye girip ateşlerinizi edip sonrasında buradan soygunu yapıyorsunuz. Polis birimlerine de bildirim gidiyor. Bunların elbette kuralları vardır. Discord'dan açıklamalarını okursunuz. Tabii ki de ne kadar verdiğini söylersek büyüsü bozulur. O yüzden dikkat edin. Geldik galerimize. Şöyle bir modlaması da var. İçeri doğru girelim. Burada alana geldiğimizde karşımıza zaten çıkıyor. H2, Tofaş, Toros, Fiat Doblo'ya kadar var. Yani bildiğiniz burada donate atmadan parasıyla modlu araç kullanabileceksiniz gençler. Onun da bilgisini burada verelim. Güzel güzel araçlar mevcut.
Ayrıdan abi görmüşsündür bir Dodo uçağı falan da vardı.
Aynen.
Onu da şehrin zenginleri uçak rolü yapabilecekler. Yani uçakta mekan baskını olsun. Paraşütler de eklenecek. Bunların da bilgisini şimdiden vereyim.
Aynen.
Onları da belirtmiş olalım.
Şunu da eklemek istiyorum ki abi sunucumuz %100 DM'e karşı bir olan bir sunucu abi. Hani ister donate atsın ister donate atmasın, yani DM döndüğü zaman bu sunucuda yani biraz gaddar bir insanım bu konuda.
Yani bunda uyarısını bulunayım.
Ha, pizzacıya geldik şöyle.
Geliyorsun.
Ne yapıyor? Ha.
Kıyafetinizi değiştiriyorsunuz. Alıyorsunuz. Koşuyorsunuz. Burada bir alan var. Buraya getirip koyduktan sonra size paranızı veriyor.
Okey, şöyle yaptın. Sonrasında 8K para aldın. Mis gibi gelir burada kasarsın
Aynen. Çok
Kolay zaten.
para. Şimdi tren mesleğine geldik. AFK tren mesleği. Şuraya raylı sistemler diye bir şey var. Ne yapıyoruz burada?
Abi NPCM'e basıp sağ tıklayıp o zaman zaten parayla çık. VIP alan arkadaşlar için fiyat biraz daha artıyor.
Anladım. Burada W'ye basıyoruz.
Buradan abi W'ye basılı tutup yüksek hıza ulaştıktan sonra C tuşuna bastıktan sonra hızı otomatik olarak sabit kaldırtıyor.
Anladım. Şu an bizde VIP yok mesela.
Öyle yaptıkça mesela
250 dolar veriyor. VIP'nin düzeyine göre daha fazla para alacaksınız.
VIP ile 800 veriyordu galiba.
Ha işte o hani değişiyor bütün VIP'lere göre. Ona bakarsınız. Şöyle C'ye bastım, sabitledim. Kendisi bu hızda gidiyor. Artık hızlanıp siz ona göre ayarlarsınız. Böyle de güzel bir AFK mesleği var. Yenikent Devlet Hastanesi'ne giriyoruz.
tabii tabii.
Modu var, exterior. Şöyle bir gidelim. İçeriye doğru girdik. Muayene odaları var. Ayrıyetten muayene odaları var <laughs> yine. Kantin falan var. Buraların NPC'leri, objeleri falan eklenir teker teker. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım.
üst katta da mide alımları açıldığı zaman burada doktorlar rollerini çevirebilecekler.
Ayrıyetten de banka var.
Karşılığında.
Ziraat Bankası. Burası da exterior. Şöyle içeri girip iş yapabiliyorsunuz. Bir de ATM'ye bakalım nasılmış. Tıkladık. Kişisel bilgiler, para çek, para yatır, cüzdan. Gayet sade, ne yapman gerektiğini gösteriyor.
İlgisini döndüremeyeceğin mesela rol olur vesaire olur. Bir de şöyle bir bilgisayar rolünün ikincisini de şöyle buraya taşımak taşıdık abi hemen yan tarafına.
Hoppala. Nereye geldik bir anda? Şöyle bir lokasyona bakalım. Lokasyon neresi? PD'nin üst paraleli. Geldiğinde burada idle geze benzer güzel bir yer var. Hani güvenli bölge diye oraya kaçamıyorsa veya benzin alması lazımsa buraya falan gelebilir. Güzel de bir mekan yapılmış. Şuradaki marker'a giriş yapıyoruz. Burada şunu bir kapat. Verim yani motor anlamında. Buradan bunlara full paket yapabiliyorsunuz. Zaten sunucuda para kazanmak kolay. Aynı şekilde turbonuzu, nitronuzu, lastiğinize kadar altın paket falan yapabiliyorsunuz. Fren ve ağırlık ayarlarını da çekebiliyorsunuz. Görünüşlerde ön tampon, arka tampon falan bunların hepsini ayarlayabiliyoruz. Ekstralarda tamamen drift için dönüş açısına kadar ayrıntısı var. Buraya gelip renk buna tıklayıp rengi seçip tamam deyip sonrasında ayarlamalar çekebiliyorsunuz.
Abi onun üzerine çoğu sunucuda donate olan kelebek kapı ve neon da buranın içerisinde mevcut.
Bir daha bir
Ha, bedava.
Yani sunucuya para yatırmadan da aracınızın görünüşü iyi olabiliyor yani.
Şimdi geldik farklı bir olaya. Şu şekilde envanteri açıp pardon, ne kapı kontrolü. Araç envanteri deyip şu air süspansiyonu arabaya bırakıyoruz. Sonrasında slash air yazdım. Bir arabadan ineyim. Ne olur ne olmaz. Bir daha bineyim. Air yazdım. Karşıma bir tane kumanda çıktı. Gördüğünüz gibi arabayı bastım. Bir şekilde yukarı kaldırabiliyorum. Sağa sola kadar arkaya geriye doğru falan götürebiliyorum. Tamamen gerçekçi bir air kumandamız var. Kapata basıp çıkıp ayarladığınız gibi arabayı kullanabiliyorsunuz. Evet gençler, eğrisiyle doğrusuyla olanı olmayanı biz sizlere anlattık. Zaten siz geldiğinizde daha da detaylıca güzellerini göreceksiniz. Sunucunun bütün bilgileri açıklama kısmında mevcut. Çekilişi de kaçırmayın. Atlayarak geçenler başı bir daha izleyebilir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Buradan bir rol videomuz daha var. Bilginiz olsun. Bay bay.